Sayın seyirciler, Başbakan Erdoğan'ın Sayın seyirciler, Başbakan Erdoğan'ın bir avuç çapulcu dediği grupların protesto ettiği, halkı terörle müzakere sürecine ikna etmek için görevlendirilen akillerden dikkat çekici talepler geliyor. Doğu Anadolu Grubu Başkanı Can Paker, terörist başı Öcalan'ın serbest bırakılmasını istedi. Bu arada akillere yönelik tepkiler yurt genelinde de devam ediyor. Kocaeli'ne gelen akil insanlar Marmara heyeti esnaf görüşmelerini protestolar nedeniyle yapamadılar.
İlgili Sayın Öcalan'la ilgili özgürlük taleplerini çok dinledik. Bunları da, bunu da tabii ileteceğiz. Benim şahsi fikrim tabii ki e, e, özgür olsun. Hiçbir sorunum yok. Keşke olsa. Ve keşke böyle bir barış sürecini başlatan kişi bunu daha özgür bir ortamda devam ettirse. Ama siyaset böyle değil biliyorsunuz. Bu bakımdan da e, bu konuda da sabırlı olmanızı bir kardeşiniz olarak size sadece tavsiye etmek istiyorum.
Akil Adamlar Doğu Anadolu Heyeti Başkanı Can Peker, terörist başı Öcalan'ın serbest bırakılmasını istedi. Hakkari'de temaslarda bulunan Peker bu açıklamasını hemen her konuşmasında tekrarlıyor. İşte Peker'in Hakkari'de yaptığı bir başka açıklama.
Büyük bir çoğunlukla Sayın Öcalan'ın özgürlüğü isteniyor. Çünkü Sayın Öcalan'ın özgürlüğü bir siyaset süreci meselesidir. Bunu dikkate almanızı istiyorum.
Terör örgütünün terminolojisiyle konuşan Peker, Türkiye halkları devleti değiştirdi dedi.
Devlet eski devlet değil. Çünkü siz değiştirdiniz. Çünkü çünkü Türkiye halkları değiştirdi devleti.
Peker'in Türk İslam tezi artık geçmişte kaldı sözleri de dikkat çekti.
Şimdiye kadar Kemalizm vardı, bundan sonra Türk İslam sentezi geliyor gibi bir şey söyledi. Hiç katılmıyorum. Türk İslam sentezi yirminci asırda kaldı. Türkiye yepyeni bir halklar topluluğu artık.
Öte yandan akillere yönelik tepkiler yurt genelinde devam ediyor.
Kardeşlik, ayrım yapma kardeşlik. Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene.
Kocaeli'ne gelen akil insanlar Marmara Heyeti esnaf görüşmelerini protestolar nedeniyle yapamadı. Heyet otele sığınmak zorunda kaldı.
Bir bak şu araç tam nerede? Grup da buraya gelirse burada sıkıntı olur yani.